Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Patra'dayım. Birinci katta 2000 yapımı. İki tane yan yana daire var burada. Bu ev 65 metrekare. Yenice. İçinde kiracısı var. Yüksek tavanlı bir yer. Güzel bir yer. İçinde kiracısı var. 350 euro kira veriyor. Çok güzel bir balkonu var. Bunlar yan yana iki tane daire. Öteki daireyi de gördüm. Aynı şekilde yenice iki tane daire bunlar. Fiyatı 130 bin diyor. Pazarlık payı var mı bilmiyorum. Genelde çok fazla olmuyor. Güzel bir ev. Herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Kirası biraz düşük Patra verilerine göre. Yazın kontrat bitiyormuş. Burası 350 euro kira alıyor. 500 alabilecek durumda bir yer burası rahatlıkla. Eski kontrat olunca normaldir böyle olması. Bugün bayağı bir ev gezeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.